Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir sebze yemeği yapacağız arkadaşlar. Çok lezzetli olan bir tariflerimden bir tanesi. Hemen tarifime geçiyorum. Bunun için derin bir tavamın içerisine az bir şey sıvı yağını ilave ettim. Daha sonra üzerine ince ince doğranmış olan bir tane kuru soğanı da ilave ettim. Kuru soğanı şöyle yağda güzelce bir soteledim. Daha sonra onun da arkasına iki tane e, rendelenmiş havucumu da ilave ettim. Bu yemek sadece sebzelerden oluşan bir yemek arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor hem de çok çok da sağlıklı bir yemek. Ee, yapıp denediğiniz zaman kesinlikle bana hak vereceksiniz. dört yüz elli gram küp küp doğranmış patates ilave ettim. Ben bunu marketlerden aldım doğranmış bir şekilde. Siz dilerseniz kendinize doğrayıp ilave edebilirsiniz. Patatesleri de şöyle güzelce bir kavuruyorum. Kavrulduktan sonra hemen arkasına iki yüz gram lahanayı, ince ince kıyılmış olan lahanayı da ilave ettim. Yine şöyle lahanayı da koyduktan sonra yine bir güzelce karıştırıyorum. Karışımı güzelce bir soteliyorum yine. Lahana da güzelce söndükten sonra arkasına hemen pırasamı ilave ettim. Yine ince ince doğranmış iki yüz gram pırasayı da ilave ettim. Karışımımı yine güzelce şöyle bir soteliyorum. Pırasalardan da sonra bir tane kapya biberini ilave ettim. Küçük küçük doğranmış olan kapya biberi. Yine bunları şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bakın ortaya çok güzel harika bir renk cümbüşü çıktı. Tamamen sağlıklı. Ee, bu tarifi yapıp denediğiniz zaman hem çok sağlıklı hem de hemen kilo vereceksiniz arkadaşlar. Ee, kesinlikle sık sık yapıp yiyebileceğiniz, sağlıkla gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz harika bir yemek tarifi oluyor. Arkasına hemen baharatlarımı da ilave ediyorum. Yine damak zevkinize göre istediğiniz baharatları burada kullanabilirsiniz. Ben tuz, kırmızı toz biber burada kullandım. Yine şöyle hepsini güzelce bir karıştırıyorum ve bu karışımımı soğumaya birazdan bırakacağım.
Karışımım soğurken ben de bir tarafta hemen sosuna geçiyorum. Sosu için bir kabımın içerisine üç tane yumurtayı kırıyorum ve bunları güzelce çırpıyorum. Yumurtaları çırptıktan sonra arkasına yarım su bardağı sıvı yağını ilave ettim ve tekrar şöyle bir çırpmaya devam ettim. Onun da arkasına bir su bardağı sütü ilave ettim. Daha sonra yarım, yarım su bardağı e, yoğurdumu ilave ettim. Arkasına da bir çay kaşığı kabartma tozunu ilave ettim. iki yemek kaşığı da un ilave ettim. Hemen bu karışımımı şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İyice çırpıyorum. Malzemeleri güzelce bir özleştiriyorum. Üzerine de az bir şey tuzunu da ilave ettikten sonra e, onu bir kenara aldım ve daha sonra bir borcamımın içerisine güzelce her tarafını sıvı yağ ile yağladım. Ve şimdi kavurmuş olduğum karışımımızı, sebze karışımımızı borcamımızın içerisine şöyle güzelce bir koyalım. Her tarafına yerleştirelim. İnanın bu tarif çok güzel oluyor. Yedikçe bol bol yiyin, hemen zayıflayın arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem çok sağlıklı ve çok çabuk da kilo verdiren bir tarif. İnanın yaptığınız zaman da bana hak vereceksiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Minicik de olsa bir yorum yaparsanız çok memnun olurum. Ee, kanalımda birçok e, tariflerim var. Onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Karışımımın hepsini borcamımın üzerine koydum. Siz burada eğer pırasa sevmiyorsanız veya kabak da kullanabilirsiniz yerine. Sebzelerin yerini de değiştirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde bu uyumu gerçekten çok beğendim ve çok lezzetli oldu. Hemen şöyle karışımımın üzerine kaşıkla şöyle bir düzelttim. Daha sonra yapmış olduğum sosu da üzerine ilave ediyorum. Ve fırınımı da bir taraftan da açtım. Isınmaya devam ediyor şu anda. Karışımımı şöyle güzelce sosuyla beraber her tarafına bir yedirdim.
Hem yapması çok kolay, hem dediğim gibi çok da sağlıklı bir yemek. Bunun da üzerine kaşar peynirlerini bolca üzerine döktüm. Zaten kaşar peyniri de çok yakışıyor. Fırında güzelce kızarana kadar, kaşar peynirlerinin üstü kızarana kadar bekletelim arkadaşlar. Ve bakın görüyorsunuz pişti sebze yemeğim de gayet de güzel oldu. Çok da güzel bir şekilde de gerçekten görüntüsü hoş oldu. Kokusu da çok güzel oldu. İnanın çok güzel bir tarif, kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bol bol yapıp yiyip tüketin arkadaşlar. Bir dahaki güzel tariflerimde, videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.